otuz iki yıldır sektördeyim. yirmi beş yılda profesyonel olarak kendi işimi yapıyorum. EPSA Yalıtım üç ana dalda iş yapıyor. Birinci konu e, ambalaj. E, tamamen yan sanayiye ambalaj malzemeleri üretiyoruz. Beyaz eşya, otomotiv, tekstil sektörüne. İkinci bölümde e, ısı yalıtım levhaları üretiyoruz. Yine inşaat bölümüne yalıtım malzemeleri üretiyoruz. Enerjinin önemli olduğu bir sektör biliyorsun. Diğer bir bölümde ise tamamıyla yapı kimyasallar. Yapı kimyasallar yapılarda uygulanan malzemeler oluyor. Doğru yapıların yapılması için kullanılan malzemeler oluyor. Aslında geçmişe bakarsak, geçmişte de sanayide dönüşümü ilk sanayi O S B Bursa'da kurulmuş. Şu anda Bursa'da yine kurulan TEKNOSAB O S B, Teknoloji O S B yine ilk Türkiye'de Bursa'da temelleri atıldı. Bursa Büyük O S B biliyorsunuz yine bir şehrin içinde. Büyük yine Demirtaş O S B şehrin içinde. Bence artık O S B'nin sanayileşmenin biraz da şehirlerden uzak e, altyapıyla, üst yapıyla aynı zamanda e, sevkiyat, e, enerji verimli bunları yeniden ele alınarak bence doğru bir yerde yapılması en doğrusuydu. Herhalde bunun için de e, İbrahim Başkan'ın göreve geldiği günden beri zaten bu konuyu ele almıştı. Çok şükür şu anda e, geldiğimiz noktada e, Türkiye'de belki de dünyada örnek gösterilen bir O S B oluyor. E, ben kendi adıma çok şanslı olduğumu hissediyorum. E, öyle bir O S B'de olmam, e, belki yatırımlarımı yaparken O S B'nin koymuş olduğu standartlar ve vizyona göre de kendi yatırımlarımı şekillendiriyorum. E, belki e, kendi altyapılarımı e, O S B Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün vermiş olduğu e, doğru yatırımlarla bence daha doğru yapmış oluyorum diye düşünüyorum. Kendileriyle sürekli, mühendislerinizle sürekli orada O S B'nin mühendisleriyle hepsiyle bir, bir aradayız. Daha doğru yatırım yapmak için bence e, sanayi bölgesinde Teknosab'da olduğum için ben kendi adıma şanslı olduğumu düşünüyorum. Ülkemizin büyümesi için e, bence sanayi yatırımının olması gerektiğini düşünenlerdenim en çok. Çünkü ihracatı artırmamız lazım bizim. E, ve bulunduğumuz yerde bütün firmalara gitseniz belki sorsanız aynısını söyleyecek. Büyüme aşamasında hareket edecek alan bulamıyor. Ve hareket alan, edecek alan bulamadığı için de mecburen içeride farklı büyüme şekline geçiyor. Ve bu da verimli bir e, yatırım olmuyor. E, bence e, baktığında Bursa'da e, sanayi arsası üretecek bir başka bir yerler yok. O yüzden bence e, kesinlikle e, zaten e, bir O S B'nin oluşması gerekiyordu ama tabii bu vizyonla ortaya konulacağını ben de bilmiyordum. Yani ben çok uzun zamandır Bursa'da yeni bir O S B'nin kurulması gerektiğini bilen insanlardanım. Çünkü ben yaklaşık yirmi beş yıldır kendi işimi yapıyorum. Belki on yıldır aynı şeyi söylüyorum. Yeni bir O S B'nin kurulması gerekiyor diye.
E, ama şu anda kurulan O S B'nin e, bu vizyonla, bu doğrultuda bu kadar iyi olacağını ben kendim o zaman da bile düşünmemiştim. E, ilk önce zaten yerel basında bayağı yer aldı. Ulusalda ne kadar yer aldı bilmiyorum ama ben yerel basında bayağı gördüm. Artık bir sosyal medya diye bir şey var. Yani ben hatta hiç unutmuyorum. E, ben basında gördüğümde e, kız kardeşim var o birimin başında, onu attığımda zaten mail geldi. Biz evrakları dolduruyoruz demişti bana. E, sizin önünüze getireceğiz demişti. Mail yoluyla basında zaten çok ciddi yer aldı diye biliyorum. Ben, en azından benim önüme düştü. E, belki e, şey olarak okumasam da bası, şeyde, e, dijital ortamda çok basını takip ediyorum. Ben basında görmüştüm. Ama buradaki e, bu işle ilgilenen arkadaşlarımız mail ortamında ulaştı onlara. Arkadaşlar da irtibata geçtiler. Yapmamız gerekenleri, istedikleri evrakları hazırladılar ve doldurdular ve gönderdiler. Daha sonra bu aşamaya geldik. Yani e, aslında o aşamadaki arkadaşların orada e, bize e, yardımcı olmaları, ne yapmamız gerektiğini söylemeleri. E, çünkü bir şeyde muammadaydı yani ne olacak, nasıl olacak, işte kaç metrekare olacak, ne yapacağız? E, her sorunun cevabını bize vererek bence bu yolu daha hızlı bir şekilde ilerlettik bence. Şimdi oradaki proje e, çalışmamız, evet buradaki mevcut fabrikandan bir bölüm olacak orada. Ama asıl yapacağımız iş orada tamamıyla ithalatını yaptığımız ürünlerin biz kendimiz orada üreteceğiz. Bu ithalatını yaptığımız ürünler ne diye sorarsanız, yapı sektöründe kullanılan, inşaatta kullanılan her türlü malzeme, seramik yap- yapıştırıcıdan tut, su yalıtım ürünlerinden tut, işte betona demiri yapıştırma, demiri betona yapıştırma, kroat harçları ve yapıyla ilgili yapıların daha dayanıklı, daha uzun ömürlü olması için gerekli malzemeleri biz orada üreteceğiz. Artık biliyorsunuz Türkiye'de bir deprem gerçeği var. Bu deprem gerçeğini göz ardı etmememiz gerekiyor. Biz bu ürünleri ithal etmememiz lazım. Ee, biz e, burada üretim, üretip kendimiz uygulamamız lazım. Aynı zamanda ihracata ağırlık vereceğim ama iç piyasanın da dışarıdan getirilen ürünleri azalmış olacak. Orada üreteceğimiz ürünlerle ilgili. İşte otomotivde daha önce biz E P S veriyorduk. Ambalaj malzemesi veriyorduk. Bunların hepsi değişti şu anda, E P P'ye dönüldü. Bu da farklı bir yatırım. Şu anda Türkiye'de çok az olan bir yatırım. üç dört firma var. İşte inşallah beşincisi biz olacağız. E, tamamıyla otomotiv e, sektörüne e, yan sanayi olarak otomotivin içinde kullanılan ürünleri üreteceğiz. Bize hem ülkemize e, hem de Bursa'mıza güzel bir katkı sağlayacağına gönülden inanıyorum. Bu sürecin bu kadar hızlı biteceğini ben bilmiyordum. Yani tahmin etmiyordum daha doğrusu. E, bence bu konuda e, Bursa Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve yönetim e, bence çok fazla kendi zamanlarından, işlerinden vakit ayırarak e, Bursa sanayisi için, Bursa yatırımcısı için çalıştılar. Kendilerine burada teşekkür ediyorum. Ankara ayağı çok hızlı bir şekilde tamamlandı. İşte kamulaştırma e, işleri çok hızlı bir şekilde tamamlandı. E, ve çok hızlı bir şekilde altyapı yapıldı. Yani Ve en uygun şekilde, yani sonuçta biz de yatırımcı olarak oraya bir para ödeyerek, para ödeyen bir sanayici olarak en uygun bir şekilde de yatırımlar devam ediyor ve birçoğu da zaten tamamlandı. Ben bir sanayici olarak, bir yatırımcı olarak, bir Bursa olarak şanslı olduğumu hissediyorum Bursa'da böyle bir O S B'de olduğum için. Şu andaki orada yapılan altyapı ve üst yapı bence Türkiye'nin hiçbir sanayisinde yok. Sadece Bursa'da e, Teknosab'da var. Çünkü benim Eskişehir'de de bir fabrikam var. Orada da on dört bin metrekare üretim alanım var. Orada da böyle bir altyapı yok. Altyapının ve üst yapının e, sanayicinin ihtiyacına göre yapıldığı için e, bence bu sanayi bölgesi çok uzun süre bütün sanayicilerin e, işini çözecek diye düşünüyorum ben. Sorunlarını çözecek. E, verimsiz bir toprakta yapılmış olması benim için e, bir Bursa'yı seven bir insan için çok önemliydi benim için. Ve verimsiz bir toprak olduğunu biz zaten biliyorduk. E, bunun yanı sıra da örneğin e, G E S projesini e, TEKNOSAB e, Yönetim Kurulu, e, oradaki müdürümüz bize zorunlu tuttu. Yani mutlaka e, G E S, e, çatıların üzerinde G E S olacak. Bu çok önemli. Yani ben isterdim ki tüm sanayi bölgelerinde bu zorunlu olsun. Çünkü direkt dışarıya attığımız, boşa attığımız bir enerji. E, güneşten faydalanıyoruz ve bedava gelen bir enerjiyi biz niye kullanmayalım ki? E, ve bunun yanı sıra e, sevkiyat, lojistik de çok önemli. Yani her tarafa yakın oluşu, e, altyapının ona göre olmuş olması, limana yakın oluşu, demiryoluna yakın oluşu, otobanın yanında oluşu ve otoban bağlantısının olması hepsi bizim için çok önemli. Yani mevcut sanayilerin e, şehrin içinden taşınması gerekiyor. O yüzden bundan dolayı var bence. İkincisi de evet sanayicilerin ihtiyacı var ama bir de KOBİ'ler var, daha küçük KOBİ'ler. Sanayiye yan sanayi üreten e, firmalar var. E, bunlar da çok önemli sanayiciler için. Yan sanayide üretilen ürünleri kendilerinin alması, sevk edilmesi ve doğru yerde olması. Bence onlar için de bir O S B kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Sanayici için en önemli e, faktör yer sıkıntısı. Birinci sırada yer sıkıntısı. İkinci sırada işte işletmesini, inşaatını yapması. Üçüncü sırada e, yatırımını yapması, makine parkurunu. Üçüncü sırası işletme sermayesine ulaşması. Aslında yer sıkıntısını çözdükten sonra her sanayici zaten kendisinin bir altyapısı var. E, inşaatını yapmakta, e, makinesini taşımakta, yeni makineler almakta, ilave makineler koymakta bir sıkıntısı yok. Önemli olan yer sıkıntısı. Bu da bizim için gerçekten çok büyük bir sorundu. E, bence e, bu sadece Bursa'ya değil, Türkiye örnek olması gerekiyor. Ve bu benim şeyde çok dikkatimi, yerleşim alanından bayağı bir uzakta bir alan. İbrahim Burkay Başkanıma ve yönetime çok teşekkür ediyorum. Belki işlerinden, çocuklarından, ailelerinden vakit ayırarak e, Bursa'ya değer katan bir e, O S B oluşturdular. Çok kolay olmadığını anlayabiliyorum. E, bence e, Bursa için çok önemli bir değer ve bu değer bugüne bakmayalım. Yani elli yıl sonra da konuşulacak bir değer. Çünkü ben Teknosab'da yapılanları gördü, gö- görüyorum ve gördüğüm bu yapılar e, bundan elli yıl, yüz yıl Bursa'yı ileri götürecek. O yüzden ben e, Bursa Ticaret Odası Başkanıma ve yönetimine tüm Bursalılar adına, sanayiciler adına, kadınlar adına çok teşekkür ediyorum.